Arkadaşlar bugün çiftlik arazisi oynayacağız. Ben, bu benim çok, çok iyi, çok fazla oynadığım bir oyundur. Bir, valla iki saat aralık oynarım. Çok güzel bir oyun. Tarlanızı geliştiriyorsunuz. İlk böyle yedi. Şuradan bir şey alalım. Aa amca, burada galiba bana bana sat. Ne satayım amca? Bana alın topladığın karpuzları sat. Kaç lira verecek ki? Bir mısıra üç altı. Ne? Şimdi şimdi bir mısırın fiyatının ne kadar olduğunu biliyor musun? Ne yapalım bacım? Bizde işler böyle. Ya neyse. İşi olmasa döveceğim. Yaşlı olmasa döveceğim şunu ya. Neyse. Yani bayağı bir
Denk gelmek. İşte böyle.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yaşıyoruz. Oğlum. Ama ben bayağı bir, bir biraz daha ha, toplayıp geliyorum arkadaşlar.
Abi ne, ne oynuyor?
Arkadaşlar aradan uzun bir zaman geçti. Ben biraz daha topladım. yetmiş sekiz yaptım. Neyse boş verin de. Ben çok fazla yapacağım. Hepsini harcayalım. dört yüz lira verdi. Uy. Bura neresi? Yok almayacağım ben de. Almayacağım. seksen altı elma, altmış elmasım. Aa bu çalışıyor mu lan sen? Evet abi çalışıyorum. Tamam çalış bakalım. Ben de çalış. Gitmedim. Ver lan ben ne yapacağım? Bu arazi benim. Bana ne? Hadi bacı bacı. Bunları akşam kızartsak yerse olur mu? Lan kırk bir lira kaldı.
Ah, seksen bir lira. Aa, bu da bana benim yerim olsun o zaman. Bunlar da domatesleri de satalım. Güzel. Tek mısır satmıyor. Aa, bu ne ne? Elma mı satmayacağım? Elma sat sanıyor. Elma. sekiz. O altmış birde açılıyor. Yani arkadaşlar bu reklamlardan hiç mutlu olmuyorum.
Öyle mutlu eden
Bakın. Siz de sanıyorsunuz. Tam oyunumuzu biliyor değil mi? Ne? Bu e, sen bu videoyu izlersen yağmur tarlaların iki kat büyütür. Ben keseyim ya. Ha, arkadaşlar büyüdü ama biraz daha ya, hala yağmur yağıyor. Böyle bir şey mi var ya? Aa, şurayı açabiliriz. Arsan mı dolu? He. Aferin kankama ya. Efsane toplamış, üç yüz lira olur. Sadece bu bir mısır tarlası için mi? O kadar topladım. He. Seviye bir iki dakikalık seviye attım. Aa, daha hızlı dolduruyoruz. Daha hızlı suluyoruz. Daha hızlı topluyoruz. Bu ne? Bunu alabilir miyim? Bin altın vermek için der.
Farklı ödüller sizi bekliyor.
Arkadaşlar reklam geldi.
Tek yapmanız gereken sadece biraz zaman ayırmak ve oyun oynayarak çeşitli ödülleri kazanmak. Bunlar şu an popüler olan oyunlar. Çok kolay oynanabilir, hızla başlayabilir ve hemen başarı hissi elde edebilirsiniz. Ne bekliyorsunuz? Daha fazla oyunu keşfedin ve harika ödüller kazanın.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet.
Eminim günde beş altı kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oynarken çok farklı bir oyun ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu. Bağımlısı olduk. Oyunu aşırı sevdik. Sağ olsun Top Top uygulaması sayesinde o oyunda bulmuş olduk. Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim.
He he, ben bu oyunu oynadım, sadece ona eğleniyorum.
Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar.
Hiç başka şey.
Biz daha onuncu seviyeye gelebildik. Çizgi çekiyoruz. Çekemedim.
Arılar geliyor.
<laughs> Hadi bekleyelim.
Olacak
Yok yok, istemiyorum hacı.
O bu Play Store'da de var.
bu sefer.
Ben arkadaşlar büyüdüm. Yok istemiyorum. Yağmur sağ olsun. Hacı damlarda oturmuşsun yine. <coughs> Hacı balık doldu. Ha. Benim de kafa gitti.
Harika! Burada çok sayıda ödül kazanabilirsiniz. AliExpress hediye kartları, Google Play ve Steam yükleme kartları gibi birbirinden farklı ödüller sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken sadece biraz zaman ayırmak ve oyun oynayarak çeşitli ödülleri kazanmak. Bunlar şu an popüler olan oyunlar. Çok kolay oynanabilir, hızla başlayabilir ve hemen başarı hissi elde edebilirsiniz. Ne bekliyorsunuz? Daha fazla oyunu keşfedin ve harika ödüller kazanın.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet.
Eminim günde beş altı kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık.
Ben de yüklesem de.
İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun.
Evet.
İnanın oynarken çok farklı bir oyun.
Ah, Champions.
Ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu. Bağımlısı olduk. Oyunu aşırı sevdik. Sağ olsun Top Top uygulaması sayesinde o oyunda bulmuş olduk. Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim.
Ya bu Play Store'de var ya kaç tane.
Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar. Biz daha
Değil mi?
Whoa!
Ya bu ne ya?
If you don't have Robux in your account, you can try this app.
Ya hiç inanmadım.
Evet, ben bir kere bu tarz oyunlardan birini oynamıştım. Kazandırmıyordu. Değil mi?
Roblox is giving away one million Robux.
Ben Brawl Stars versiyonu olsa oynarım.
Want free Robux? Please follow me. I tried this game and I make a lot of Robux with it. I know many games are scams, but this game is real and redeemable for Robux.
Yes, this game can get Robux quickly and very easy. You can rich fast. Come and try it.
Arkadaşlar hiç inandırır mı?
Robux veriyormuş. Ben Robl- Roblox kapandı ki. Değil mi?
Bir de nasıl gireceğim Roblox'a? on dakika daha var. Ya istemiyorum hacı. Ya hacı istemiyorum.
Elmayı da sallıyor. Elma kardeş seni de sallayacağım be. Le. Mısırlarımı kargalar bile almasın. Onları ben cesaret.
Bunların hepsi yetmiş üç lira.
Ya bu ne? yedi yüz otuz mu?
Bunların hepsi yetmiş üç.
Buna arkadaşlar ben sizin için alıp geldim. Ben, bana da bir selamı okuyun yani. Sizin için reklamları ke- kesip kesip duruyorum. Siz e, bu videoyu reklamsız izleyin diye. Demiştim ben bu oyunu e, e, çok seviyorum. Alo sen ödevini yapsana, ne bekliyorsun?
Abi beş bin T L oldu. Para kasmayı bıraksan mı acaba?
Yok yok ben bütün yerlere kasarım. Ben
Yani sen on bin lira mı kasacaksın?
yirmi bin. Eski Johnny'ler daha iyi bence. Johnny. Bunu alacağım. Arkadaşlar iki saattir çalışıyorum. dokuz bin lira yaptım. Burada da hacı biraz şey toplamış. Onları da satalım. beş yüz lira daha. Ne oldu domuzcuk? Ben bunu almayacağım çünkü domuzla, domuzlar Müslümanların yiyeceği bir şey değil. Tavuk olsa isterim. Niye? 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 otuz beş lira mı? Ne? Ne?
Yumurtaya zam gelmiş galiba. Değil mi?
Ya yumurta.
Yumurtaya zam gelmiş, zam.
yüz altmış T L kaladı, on bin para buldu. Şimdi bunlarla tamamlayalım.
O kadar para bunun mu için? Bunun için miydi? Gerçekten e, şu an inanamıyorum bunu. Kala, kazıkladılar lan beni.
Abi niye öyle biliyor musun?
Neden?
Domatesin tadı daha bereketli çünkü.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla yeni videoları izlerseniz görüşmek üzere. Görüşmek üzere.